Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin üzerinden üç haftadan fazla süre geçti. Can kaybı kırk beş bin. Ancak hala yakınlarını arayanlar var. Peki depremde kaybolanlar nerede? Bu konuyla başlayacağız. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Depremde ağır hasar alan Hatay'da yardım kuruluşlarının depremzedelere yönelik çalışmaları sürüyor. Sevgi Parkı'ndaki sivil toplum kuruluşlarının burayı terk etmesi istendi. Peki son durum ne? Depremde hasar alan Aziz Georgios Kilisesi'ne yıkım kararı. Hristiyan cemaati kararı Çevre Bakanlığı'nın değil bilirkişilerin vermesi gerektiğini söylüyor. Ve başka kilisemiz yok, maneviyata en çok ihtiyacımız olan dönemdeyiz diyor. İzmirli amatör telsizciler deprem bölgesinde hayat kurtarıyor. Elektriğin kesildiği, internetin olmadığı bölgelerde hobi telsizciler arama kurtarma çalışmalarında görev yaptı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde ölenlerin sayısı resmi makamlarca kırk beş bin olarak açıklandı. Ancak kimlikleri tespit edilemeyen çok sayıda insan var. Bu nedenle kesin sayının gelecek aylarda artabileceği düşünülüyor. Çünkü hala yakınlarını arayanlar var.
Depremin üzerinden üç haftadan fazla süre geçti ve hala birçok kişi yakınlarını ilanlarla aramaya devam ediyor. Adalet Bakanlığı D W Haber'in depremler nedeniyle şu an kaç kişinin kayıp olabileceği ya da kaç kayıp başvurusu olduğu sorularını yanıtlamadı. Ancak hala yakınlarına ölü ya da diri ulaşamayan ve bu nedenle kimlik tespiti bile yaptıramayanlar var. Ayrıca D N A vermelerine rağmen henüz kimlik eşleşmesi yapılamayan aileler de bulunuyor. Antakya'da yaşayan Dönmez ailesi de onlardan biri. Antakya'nın Güzelburç Mahallesi İlke Apartmanı'nda yaşayan Muhittin ve Meltem Dönmez çifti ve kızları Ebrar'la Cansu Erva altı Şubat'tan bugüne kadar kayıp. yedi katlı binadan yaklaşık yirmi sekiz kişinin daha kayıp olduğundan şüpheleniliyor.
Altı gün sonucunda artık bina bitti. Hiçbir şey kalmadı. Bodrum kata kadar indik. Odaları açtık. Odalarda kimse çıkmadı. Koridorları açtık. Koridorda kimse çıkmadı. Biz halen bekliyoruz.
Peki depremin ardından kendilerinden hiçbir şekilde haber alınamayan kişilere ölü ya da diri ulaşılamamasının nedeni ne? Normal şartlar altında adli vakalarda Cumhuriyet Savcılıklarında gerekli işlemlerin ve otopsinin ardından cenazenin gömülmesi gerekiyor. Ne var ki depremler geniş bir alana yayıldığı ve ilk günlerde bazı yerlere ulaşılamadığı için bu işlemlerden geçmeden defin yapıldığı belirtiliyor. Hatay eski milletvekili Edipoğlu depremin ilk iki gününe işaret ediyor.
Ne olduysa bu iki gün öldü. Ne oldu? Canını kurtaran ya da enkaza dönüşmeyen işte ağır hasarlı ya da orta hasarlı binalardaki vatandaşlar dışarı kaçtı ve yaptığı ilk iş akrabalarını, yakınlarını, çoluk çocuğunu, anasını, babasını enkazdan kurtarmak için var gücü ne bulduysa kazma kürek buldu, tencere hmm. kapağı buldu, eliyle vesaire bulduğu her şeyle, çünkü herkesin sesi geliyordu, enkazın altından ses duyuluyordu o zaman. Herkes kendi yakınını, arkadaşını, dostunu, komşusunu kurtarmak için uğraştı. O ara tabii cenazeler de çıktı.
Gönüllü gruplarında ikinci günün sabahı yetiştiğini ve onların da canlı kurtarmaya çalıştığını, o esnada cenazelerin ortada kaldığını aktarıyor. Ediboğlu, vatandaş da devletten umudunu kesip gitti cenazesini gömdü diyor. Bu nedenle Hatay'da kayıtsız şekilde gömülen yüzlerce kişinin olabileceğini söylüyor. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremini soruşturan eski savcı Özgündüz de enkaz kaldırma işlemine dikkat çekti.
Bu enkazların özenle e, gerekirse zamana yayarak efendim dikkatli bir şekilde enkazların kaldırılması. Çünkü ağır kütleler var. Bu kütleler insanların üzerine düştüğü zaman insanların beden bütünlüğü bozulmuş olabilir. Temel çöküntüsü var ise oraya kadar inilmesi lazım. Ee, yani zemin altına dahi inerek.
Özgündüz'e göre de toplam ölü sayısı artabilir. Çünkü bölgeden gelen bilgiler enkazlarda halen cenazeler olabileceğine işaret ediyor.
Ee, benim edindiğim bilgilere göre şu anda kırk beş bin e, AFAD'ın açıkladığı rakam kimlikleri tespit edilen kişiler. Yani kimlik tespiti yapılmadan gömülen, defnedilen kişiler bu rakama dahil değil. Ve biz biliyoruz ki birçok kişinin kimliği tespit edilmediği halde defin işlemi yapılmış.
Özgündüz, kesin sayının ortaya çıkabilmesi için zamana ihtiyaç olduğu görüşünde.
Benim tahminimce yani eğer bir dört beş ayda biz bunu netleştirebilirsek bu bile iyidir. Yani umarım altı ayı geçmez. Umarım. Fakat korkarım ki bir kısım şahıslara hiç ulaşılamayacak.
Eski savcı Özgündüz bu nedenle hükümetin kayıp yurttaşların akıbetleri konusunda kamuoyunu tatmin edecek bir sonuç açıklaması gerektiğine de dikkat çekiyor.
altı Şubat'taki depremlerde ağır ağır hasar alan illerden biri Hatay. Bu iki büyük depremin ardından meydana gelen artçılar yüzünden de kentte çok sayıda bina yıkıldı. AFAD ve Kızılay'ın yanı sıra çok sayıda sivil toplum kuruluşu kentte yardımlarını sürdürüyor. Türkiye İşçi Partisi'nin yardımlarının koordinasyonunda görev yapan akademisyen Hakan Güneş'le konuşacağız Hatay'daki son durumu. Merhaba Hakan Bey.
Merhabalar, selamlar herkese.
Siz depremin başından bu yana Hatay'da yardım çalışmalarında görev aldınız. Şu an kısa bir aradan sonra geçen hafta tekrar Hatay'a gittiniz. Şu an durum nedir Hatay'da?
Yani, e, şimdi ikinci, üçüncü haftadan sonra örneğin yardım dağıtımlarının daha düzene gireceğini düşünüyorduk ama hala hala açık çok fazla. E, bizim yardım merkezimizdeki, e, ne diyelim sıralar, e, halkın bekleyişi azalır, e, ve daha çok gıda ve hijyene doğru odaklanırız dedik. E, ama o da olmuyor. Yani bizim en kötümser, e, tahminlerimizden bile hala çok daha kötü bir yardım dağıtımı var. Koordinasyonsuzluk var. Hala, e, cesetler çıkmamış, e, binalarının başında, e, ölülerini bekleyen insanlar var. Mümkünse tek parça onları, e, alıp onlara vedalaşmak isteyen insanlar var. Henüz matem, e, bile, e, aşamasına geçilmiş değil. E, şimdi bunları söylediğimizde bir şeyin altını çizeyim. Yani bir şey yok, e, değil. Elbette birçok yer, e, artık hani ne diyelim, e, enkazı, e, çalışmaları tamamlandı. Bazı yerlerde çadır kent, e, noktalarına gelindi. Bazı hizmetler daha, e, işler durumda ama bu ölçek içerisinde hala bu kadar uzun bir zaman olmasına karşın hala çok büyük bir, e, kesim çok temel, e, hizmetlere, e, olanaklara, çadıra, e, örneğin şu anda henüz tam anlamıyla ulaşmış değil. Yani bize yönelen ihbarlar ve tek tek ulaşmaya çalıştığımız noktalar, e, çok sayıda. E, ve tabii, e, başından beri konuştuğumuz konu, e, zaten bütün olanaklarını seferber etmeyen bir hükümet var. Olayın, e, derecesini ve vehametini anlamamış, bunun içinde bütün kamu gücünü seferber etmemiş bir hükümet var. Aynı zamanda da, e, hadi yurttaşlar seferber oldu, bir şeyler yapıyor. Bir de bunların arasında bir koordinasyon sağlamak en azından bir rol üstlenebilecek olan kamu otoritesi ve buna, e, yön veren, e, hükümetimiz devam ediyor. Biz, e, çok çaresiz hissediyoruz. Yani günde on tır, e, boşaltıyoruz, on tır dağıtıyoruz ama üstelik bir, bir lokasyonda, yani, e, burada bile, e, birkaç başka lokasyonda daha yine böyle istasyonlarımız, burası büyük merkez ama diğer taraflarda istasyonlarımız var. E, Samandağ'da ve başka yerlerde ve, ve yetmiyor yani. Yetmiyor. Yani su yetmiyor. Suyu buluyorsunuz, e, efendim tekrar, e, gıda, bakliyat, e, hijyen maddeleri, çamaşır, e, deterjanı, soba, odun diye gidiyor. Yani insanların ihtiyaçları var ve, e, yani yüz binlerce, milyonlarca insandan bahsediyoruz. E, çok büyük olanaklar olan bir ülke, e, içerisindeyiz. Burası bir, e, şey değil, yani bir muz cumhuriyeti değil ama bu olanaklar doğru şekilde kullanılmıyor, seferber edilmiyor. Hala, e, bu sorunlar devam ediyor.
Peki,
Yani, e, toplumun da belki bir parça, evet buyurun.
Peki Hatay Valiliği'nin dün Sevgi Parkı'nda depremzedelere yardım eden sivil toplum kuruluşlarından burayı terk etmelerini istediği haberleri yansıdı medyaya.
Buyurun.
Siz Sevgi Parkı'na çok yakınsınız. Nedir buradaki son durum?
Ee, çok yakından da öte bitişik durumdayız ve, e, birçok konuda tabii ki onlarda bir şey bitiyor, biz veriyoruz. Orada yani T T B var, İ B B'nin veterinerlik birimi var, kadın dayanışmaları var ve çeşitli yine yardım dağıtan, e, gruplar var.
E, halk var çadırlarda e, kalanlar. Şimdi onlara e, nasıl tebliğ edildiğini ben kendi e, gözlerimle gördüm. Yani çok e, emredici bir e, tonda bir e, OHAL vali e, yardımcısı ve bir emniyet müdürü gelip işte burayı tahliye edeceksiniz. Teşekkürler, tahliye edeceksiniz. E, yazılı bir şey var mı diye sordu oradaki arkadaş. E, dedi ki yazılı bir şey yok, sözlü olarak tahliye ediyorum. Ben de dedi yazılı e, tebliğ etmediğiniz takdirde bırakmayacağım. Üstelik halka nereye gösterdiğiniz belli değil. E, dolayısıyla nereye tahliye ediyorsunuz? Biz gitmiyoruz. O zaman görürsünüz falan. Böyle bir dil var devlette. Yani e, hiçbir şeyi beceremeyen e, otorite e, burada insanları ayakta tutan yardım kuruluşlarına ya da e, siyasi partilere, yurttaşlara, e, belediyelere e, müdahale ediyor. Yani yaptığı şey bu. Yani özellikle de üslubu e, hakikaten kabul edilebilir bir üslup değil. Fakat e, tabii o şekilde ilerlemedi. Yani şimdi sözde bir yer gösterdiler ama orada biliyorum o yeri. O yer henüz daha zemini düzeltilmiş bir çadır kent e, adayı. E, o onu tamamladıkları takdirde bunlar anlaşılabilir. Yani e, ne anlaşılabilir? Evet, orada daha iyi koşullara taşınacaksa herhalde halk bunu, yani o kararı verir halk. Ama şu anda daha gösterilecek bir yer yokken ilk günden beri orada çalışan insanlara çadır sağlamış ve günlük çocuklarına bakan, işte ihtiyaçlarını karşılayan insanlara e, muhtemelen politik nedenlerle e, çıkın buradan e, demek her şeyden önce insafsızlık.
Hı hı.
Yani o halka yönelik bir insafsızlık. Bunları söyleyebilirim.
Depremlerin üzerinden üç haftadan fazla bir süre geçti. Hatay'da insanlara yardımlarda önümüzdeki süreçte ne yapılmalı sizce?
Evet. Şimdi bu daha önce bir, çok önemli bir yayın yapmıştık sizinle, sağ olun. Her, her aşamada yenileniyor. Mesela çadır ihtiyacı devam ediyor. Fakat bunun gerçekten <coughs> doğru bir dağıtımını tam yapabiliyor muyuz? Bunlar tartışılır. Çünkü yani biz kendi dağıtım alanımızda olabildiğince kayıt tutuyoruz ama işte burada yine koordinasyon sorunu var ama gördüğümüz kadarıyla hala bizim kapımızda çadır bekleyen insanlar var, odun var, küçük tüp ocakları, yani ne deniyor ona? Piknik tüpü bekleniyor. Tabii ki temel gıda ve hijyen o çok sık yani e, takviye edilmesi gereken bir şey. İşte bakliyat biliyorsunuz, bu Ramazan paketi gibi dediğimiz bir gıda paketi. E, bunların e, olması gerekiyor. E, çocuklara bir takım hizmetlerin sağlanması gerekiyor. Yani günlerdir onları baskıladık. Zaten travmanın içinde travma yaşıyorlar. Onlara ulaşılması gerekiyor. Onlara oyun alanları, e, bunların sınavları ne olacak, okulları ne olacak? Hani e, e, çok büyük e, şeyler yaşadılar. Onlara nasıl ulaşacağız? Engelliler var, tekerlekli sandalye lazım. Yani e, şey çok, e, ihtiyaç kalemleri çok. Yurttaşlarımıza şöyle özetle söyleyebilirim. Hangi kuruma güveniyorlarsa, böyle rastgele olmaz. Bir belediye midir, bir dernek midir, Türkiye İşçi Partisi midir, AK Parti midir, AKUT mudur, neyse yani önemli değil. O güvendikleri kurumla sahadaki bilgi eşliğinde bir yardım malzemesi hazırlasınlar, paket hazırlasınlar ve onu takip etsinler. Benim önerim bu. Ben az önce saydığım kalemler ise benim bulunduğum nokta içindi ve burada somut olarak işte depomuzda her gün eksikliğini hissettiğimiz maddelerle ilgiliydi.
Hatay'da depremzedelere...
Hah, pardon, son bir şey daha.
Buyurun.
Hı hı. Son bir şey daha. Yani bu inşaatlar için elektrikçi, sıhhi tesisatçı, bakın bunlar şu anda altın kıymetinde bizim için mesela. E, bu tür özellikleri olan insanlara özellikle yani ustabaşları, inşaatçılar falan, yani bunlara çok ihtiyacımız var. E, onu da eklemiş olayım.
Hatay'da depremzedelere yardım sürecinde çalışan akademisyen Hakan Güneş'le kentteki son durumu konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Depremden etkilenen illerden biri olan Hatay'da çok sayıda ibadethane ağır hasar aldı. Bunlardan biri de Aziz Georgios Kilisesi. Çevre Bakanlığı kilisenin yıkılması kararını aldı. Ancak Hristiyan cemaati tarihi on dördüncü yüzyıla kadar dayanan yapıyla ilgili kararı bakanlığın değil bilirkişilerin alması
Depremlerin ardından kullanılamaz hale geldi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ekipleri kiliseyle ilgili yıkım kararı aldı.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından gelen ekip tarafından bir yıkım kararı alındı tabii ki de. Ama bizim konuyla ilgili tabii ki de temennimiz e, bilir kişiler tarafınca bu kararın alınması. Sonuç itibariyle yedi yüz yıllık tarihi bir yapı ve bu kararı verecek kişilerin konuyla ilgili bilgili olmaları gerekiyor. Ama normal bir inşaatmış gibi direkt yıkım kararının verilip yürürlüğe konması da hani e, bizi üzdü açıkçası.
Tarihi on dördüncü yüzyıla kadar uzanan Aziz Georgios Kilisesi bin sekiz yüz yetmiş iki yılındaki depremin ardından yıkılmış ve bin sekiz yüz doksan yedi yılında tekrar inşa edilmiş.
Bu yapılar çok eski binalar değil. Yani müessese olarak eski, bölgedeki diğer anıtlar gibi hiç şüphesiz çok orta çağların içine uzanan tarihçeleri var. Fakat bu depremlerde vesaire zamanla yok oldukça afetlerde tekrar tekrar yeniden inşa edilmişler.
Benim büyüklerim, dedelerim vesaire hepsinin orada bir izi var. Bizim anılarımız var. E, biz bunu aktif olarak kullanıyoruz. Biz yaklaşık bin dokuz yüz kişilik bir cemaatiz. E, başka kilisemiz yok ve maneviyata en çok ihtiyacımız olan bir dönemdeyiz. Hani
bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı döneminde hazineye geçmemesi için Ortodoks cemaatine bağlı şahısların üzerine aktarılan kilisenin tapusu daha sonra vakfa devredilmiş. Kilise iki bin on dokuz yılında Ortodoks cemaatinin olanaklarıyla yenilenmiş ancak Kültür Bakanlığı'nın envanterinde bulunmuyor ve tescillenmemiş.
Sarılar'daki yapı fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla bir kültür varlığı. Aslında hiç şüphesiz daha eski bir kilisenin hatıralarını da taşıyor olmalı. Onun üzerine yeniden inşa edilmiş on dokuzuncu yüzyılın sonunda, son yıllarında. Ama e, hiç şüphesiz burada daha eski yapılar da olmalı. Galiba e, tartışmalar sürecek. Bunların restorasyonlarında dikkatli de olmak gerekir. Binalar çok geç devir ama eski bir geleneği devam ettirdikleri için yerlerinde daha eski kiliselerin izlerini bulmak da mümkün. Hani daha derine atılacak temeller ya da kazılar bu hatıraların da gün yüzüne çıkmasını sağlayacak.
Aziz Georgios Ortodoks Kilisesi papazı Yuhanna Papazoğlu, kilisenin iki bin on dokuz yılında başlayan yenileme çalışması sonrasında tescili için başvurulacağını ancak deprem nedeniyle bunun yapılamadığını söylüyor.
Ama maalesef orada hizmet vermiyor. Zaten çok yeni birkaç ay önce restorasyonu. Bizim Hatay'ımızı yansıtan tarihi değerlerden biri. Tabii ki de isteriz ki özüne göre restore edilsin eğer öyle bir şey müm-, mümkünse. Ondan sonra eğer restorasyon gerçekleşebiliyorsa projelendirip tekrardan kültür mirası, e, varlıkları arasında, e, bulunması bizim için büyük bir onur tabii ki de. Yani devletimiz koruyacak sonuçta orayı. Bizim için daha büyük bir garanti olamaz.
İki büyük depremin ardından birçok yardım kuruluşu ve gönüllü bölgede arama kurtarma çalışmalarına destek olmak için çalıştı. Ancak elektriklerin kesilmesi, internet bağlantısının olmaması arama kurtarma çalışmalarını olumsuz etkiledi, koordinasyon aksadı. Hobi olarak bir araya gelen İzmirli amatör telsizciler deprem bölgesine gitti ve arama kurtarma çalışmalarında iletişim sağla-, iletişimin sağlanmasına katkı sağladı.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde baz istasyonlarının da yıkılması ve zarar görmesiyle cep telefonu ve internet altyapısında çökmeler oldu. Deprem sonrası arama kurtarma çalışmalarında iletişim büyük bir öneme sahipti. Devreye amatör telsizciler girdi. Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti İzmir Şubesi'ne bağlı olanlar da onlar arasındaydı.
Anlaşıldı. Şu anda mevcut nedir? Anlaşıldı. Şu anda bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz yerde yıkım bilgisi var mıdır?
İzmir ekibi depremden sonraki ikinci günde bölgeye ulaştı. Taşıdıkları röleler ve telsizleri sahadaki personele teslim ederek haberleşmeye katkı sundular. Ekipmanlar bölgede konuşlandırıldı.
Bizim kendi e, faaliyet alanımız telsiz olduğu için bu bölgede böyle bir yıkımda telsize olan ihtiyacı da tahmin ettiğimizden hemen çalışmalara başladık. Biz öğlene kadar bütün hazırlıklarımızı tamamlamıştık. Bizim hazırlıklarımızın içerisinde telsizler, röleler, enerjiyi sağlayacak jeneratörler, aküler ve U P S'ler vardı. E, bu konuda hemen araçlarımızı doldurduk ve ondan sonra da sahaya hareket ettik.
Bu ekip telsiz faaliyetlerini hobi olarak yürütüyor. Depremle birlikte hobileri sayesinde deneyim kazandıkları haberleşme konusunda önemli bir katkı sundular.
Çünkü çok uzak mesafelerle elektriğin olmadığı yerlerde görüşebilme kabiliyetine sahip oluyor arkadaşlarımız. Dolayısıyla buradaki herkes sahaya gittikten sonra elindeki bütün telsizleriyle, ekipmanlarıyla, aküleriyle bu bölgeye akın edip orada görüşme ihtiyacı olan bütün ekiplere telsiz sağlayabiliyorlar ve haberleşme desteği sağlayabiliyorlar.
Deprem bölgesinde beş yüzün üzerinde amatör telsizci çalıştı. Birçoğu AFAD bünyesine dahil olup destek sundu. Amatör telsizciler bir deprem çantası içinde telsiz bulundurmanın önemine dikkat çekiyor. Enkaz altında telsize ulaşılma durumu olduğunda sinyal göndererek sahada telsiz kullananlara ulaşmalarının sağlanabileceğini belirtiyorlar. Bu mümkün değilse de
En iyi ihtimalle bizim gibi yetkin personel sahaya geldiğinde spektrumlarla bunları analiz edip göçük altındaki depremzedeye ya da işte kazazedeye ulaşabileceği duruma geliyoruz.
Doğan, deprem çantasında hazır edilebilecek telsizlerin teknoloji marketlerinden ve internetten satın alınabileceğini belirtti.
Böylece bültenimizin sonuna geldik. Depreme dair haberlere D W Türkçe'nin internet sayfasından ulaşabilirsiniz. Günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.